Merhaba arkadaşlar. Bugün evde kaburga dolması yapacağım. Malzemelerimiz kuzu kol, şöyle bir tane kuzu kol, iki kilo civarında. Şöyle kuzu e, kaburga, şöyle iki buçuk kilo civarında. Şöyle soğan bir tane var. Nane aşağı yukarı iki çay kaşığı, karabiber bir buçuk çay kaşığı, tuz bir buçuk çay kaşığı ve reyhan bir buçuk çay kaşığı kadar. Kuş üzümü var bir miktar, bir tutam maydanoz, yarım bardak sıvı yağ, iki kaşık domates salçası bu sosu için ve iki bardak pirinç kullanacağız. Şimdi içini hazırlayacağız. Şöyle bunun yarısını kadar dökelim ve ısınmaya bırakalım. Bu arada pirincimizi yıkayalım. Süzülmeye bırakalım. Bu arada yağımıza soğanımızı ekliyoruz. Pembeleşinceye kadar kızartıyoruz. Şimdi de yıkadığımız pirinci üzerine ekliyoruz. iki üç dakika kızarttıktan sonra üç dakika kavurduktan sonra e, pirinç miktarı kadar su koyuyoruz. iki bardak sıcak su. Yani iç pilavımızı yarım çiğ bırakıyoruz. Yarım pişiriyoruz. Şimdi pilavımız, iç pilavımız kaynayınca altını kısıp e, suyunu çekinceye kadar pişireceğiz ve ocaktan çekeceğiz. Yarım çiğ olarak pişirdiğimiz pilav hazır. Soğumaya bıraktık. Şimdi de e, sosunu yapmaya başlayacağız. Biraz karabiber, Biraz tuz. Salçamızı ekliyoruz. Domates salçası iki kaşık. Yağ ekliyoruz. Biraz da su. Güzelce karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra şuradan başlayalım. Şöyle bırakalım. Ve her tarafına güzelce sürelim. Şimdi bir tarafına sürelim. Şimdi kaburgamızın üç tarafına sürelim. Kaburgamızı şimdi çevirelim. Şimdi iç pilavımıza tatlandırmaya başlayalım. Maydanoz, huş üzümü, tuz, karabiber, reyhan ve nane. Hepsini boşaltıyoruz buraya ve güzelce karıştırıyoruz. Şimdi de hazırladığımız iç pilavımızı kaburgaya dolduruyoruz. Evet, içini doldurduk. Gördüğünüz gibi fazla doldurmayın. Çünkü pişince patlayabilir. Ve şimdi bunu dikmeye başlayacağız.
Evet, dikim işi de hazır. Şimdi de üst tarafını güzelce yaptığımız sostan sürüyoruz. Sosu sürme işlemi bittikten sonra şuraya bir yarım bardak su dökelim. Ve daha önceden yüz elli dereceye ısıttığımız fırına bırakıyoruz. Bunu üç buçuk saat yüz elli derecede pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kaburgamız hazır. Nar gibi kızardı, evet. Ben bir ara pişmeye yakın ters çevirdim. Diğer tarafı da pişmesi için haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Etimizi görüyorsunuz. Nar gibi kızardı.